Yol nasıl?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Engin abiyle yollara düştük. Engin abi nereye gidiyoruz? Sen söyle.
Vallahi Aktaş Şelalesi gibi düşünüyoruz ama bakacağız.
Akçakoca Aktaş Şelalesi. Gidince göreceğiz bakalım ne var ne yok. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Düzce Akçakoca Aktaş Şelalesi'ne geldik. Bakalım beğenecek misiniz? Kaplandere Köprüsü. Şu anda rampa çıkıyoruz biraz. Yoruyor ama güzel değil mi Engin abi?
Doğanın her tarafı güzel.
Vallahi her yerde aynı şeyi söylüyorum. Çok güzel, çok serin. Güzel bir oksijen var, hava var. Ama hakikaten öyle yani. Her yer ayrı bir cennet ülkenin. Engin abi şelalede su kalmamış.
Evet. Her,
Biraz kuraklıktan dolayı olabilir mi?
kuraklık sebebiyle her yer kuruduğu gibi burası biraz su azalmış.
Evet, çok üzücü ya gerçekten. Özellikle belki kale dibinde ee, hiç su yoktu ya. Çok üzücü.
Maalesef bu sene öyle oldu. İnşallah seneye kuraklık olmaz.
Hakikaten öyle. İnşallah bu kış dolu dolu bir kar yağar da. Çünkü şey derler ya, e, daha çok kar suyu
İnşallah bu sene bereketli kar yağar.
barajları doldurur diye söylerler.
Barajlar dolar.
Aynen. Hayırlısı bakalım Allah'tan. Yalnız bir şey söyleyeyim mi Engin abi? Su buz gibi. Engin abi. Aktaş Şelalesi'ni gezdik. Şimdi burada güzel bir açık alanda serin serin çayımızı içiyoruz, sohbetimizi yapıyoruz. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Beğendiyseniz abone olmayı, e, beğeni atmayı unutmayın. Çok seviniriz. Evet, Akçakoca merkeze geldik. Biraz da burada çekim yapalım. Sizinle paylaşalım. Engin abi nasıl hissediyorsun kendini?
Çok rüzgarlı.
Vallahi bizi bu rüzgar çarpması iyidir. Acayip bir rüzgar var. E tabi haliyle Akçakoca'dayız. Deniz kenarındayız.
Epey rüzgarlı.
Sonbahar geliyor. Artık hava sertleşmeye başladı bu taraflarda. Ama iyi oldu, güzel oldu.
The light is fading fast from this old town, we gotta go. Our bags are packed, so what we waiting for?
Saat altıyı çeyrek geçiyor. Engin abi yavaş yavaş dönelim mi? Ne dersin?
Aynen dönmeye, dinlenmeye başlayalım.
Bence de. Geçelim. Hem senin futbol maçın var izlemen gereken. Ona da yetişmiş oluruz.
With me.
Evet Engin abi, bugünkü maceramız burada bitti. Ee, ayrılıklar biraz zor oluyor ama artık bir dahakine görüşürüz. İnşallah güzel bir çekim olmuştur diye umut ediyorum. Hadi herkese iyi akşamlar.